Şimdi Suriye'deki son süreç nedir? Senin gözünden dinleyelim.
Şimdi Suriye'ye <laughs> dün müydü bir şey yayınlandı Sana'da. Adra'da, yani Suriye'nin bir bölgesinde güneş santrali açılışına gitmiş. Enerji santrali, güneş enerji santralleri kurulmuş. Onu paylaşmışlar. Yani enerji sorunu önemli bir sorun. Buna ilişkin de devlet adımlar atmış. Bunun sonuçlarını da kısmen yavaş yavaş görmeye başlamış. Suriye'deki sorun artık şeye döndü. Recai Suriye açısından baktığımızda kendi iç yapılanmasını yenilenme ve ekonomik sorunu, yani ciddi ciddi ekonomik sorunu çözmeye dönük bir boyutta devam ediyor. Enerji sorunu dediğimiz gibi en önemli sorun. İki, gıda sorunu. Üç, enflasyon o kadar yüksek ki devlet artık 10 yıllık savaş yorgunu olduğu için süspanse ettiği kimi şeyleri etmekte zorlanıyor. Bundan dolayı da tabii bunu halka yansıtıyor. Bu da enflasyon ve fiyat artışı yokluk olarak ortaya çıkıyor. Bu en önemli sorunlar bu. Bunları çözmeye çalışıyor. Bu arada uluslararası planda da yabancı güçlerin kendi topraklarını terk etmesini, kendi kaynaklarını kendi halkına bırakmasını istiyor ki Çin'in de bir çağrısı oldu geçen günlerde. ABD'nin Suriye petrollerini çalmaktan vazgeçmesini, artık bırakıp ülkeyi terk etmesini istedi. Çok ciddi bir bölümünü ABD Suriye'den çalarak pazarlıyor. Suriye halkının olan yeraltı kaynaklarını pazarlıyor. Yani petrolünü pazarlıyor. Şimdi bu konuda
Evet, bunu geçtiğimiz programlarda da bunu değerlendirmiştik. Yani aslında Suriye halkının petrolünü çaldığını bu kadar net ifade etmiştik. Yani etmiştin. Söyleyelim. Ama sonuçları itibariyle şu geldiğimiz noktayla Türkiye ilişkileri bir ara biliyorsun işte ihtimal işte Suriye'ye operasyon falan filan tartışmaları vardı. Ama bu ihtimal falan ortadan kalktığı gibi geçmişte de işte Hakan Fidan'la işte istihbarat örgütlerinin görüşmesi, sonra açıklamalar yapması, Erdoğan'ın işte yok biz bir şey düşünmüyoruz falan filan demesi
Suriye Dışişleri Bakanı çok net bir açıklama yaptı birkaç gün önce. Türkiye devletiyle resmi anlamda hiçbir görüşmemiz yoktur. Faysal
resmi anlamda.
Tabii gayri bak, şimdi Recai için bunu hep söylüyorum ben. İstihbarat servislerinin arasındaki ilişki savaşın en uç noktada olduğu ülkeler arasında bile asla kesilmez, asla kopmaz. Orası başka bir dünya. Oraya bizim aklımız ermez, bu şey yapmaz. Orası başka bir dünya. Biz orayı bilemeyiz. Ama bildiğim tek şey varsa ki ben bu savaş döneminde de bunu gördüm. İstihbarat servisleri arasındaki ilişki asla kopmaz. Alışveriş kopmaz, bilgi transferi kopmaz, insan transferi kopmaz, takas kopmaz, bilmem ne kopmaz. Bundan dolayıdır ki hatta bir tane <laughs> örnek vereyim isterseniz. Bu 2013 yılı falandı sanıyorum. Savaşın en uç noktalarda olduğu bir süreçte Lazkiye Üniversitesi'nde bir konferansa beni konuşmacı olarak çağırdı, davet ettiler. Gittim tabii ki ben. Salonda 1500
Lazkiye Üniversitesi'nde.
Lazkiye, evet, Lazkiye Üniversitesi'nde. Gittim tabii, salon kalabalık şey gibi, tam benim sevdiğim ortam, sloganlar atılıyor bilmem ne, Allah Suriye, Beşar-ı Besler bilmem neler, emperyalizme küfürler var, ABD'ye bilmem neler var, gericiliğe karşı bir sürü şey sloganlar atılıyor. Hüseyin Murtada da var, Orta Doğu'nun çok ünlü bir gazetecisidir, savaş muhabiridir o da. O da konuşmacı. Ben bir gaza gelmişim, gidiyorum lan, birden zınk diye durdum lan, burada kesin bizim MİTçi arkadaşlar da vardır diye. Yani gaza gelip de biraz gittikten sonra duruyorsun da sonuçta biz ülkeye döneceğiz. Yani kapıdan gireceğiz. Girerken de gel bakalım ya işte şey kesin diyorum ya, o konuda hiçbir şüphem yok. Sonra kendime bir çeki düzen verip biraz da esprili bir dille geçiş yaptım şeyde. Yani buradaki işte <laughs> belli arkadaşlara da selamım olsun diyerek geçiş yaptım yani şeye, salondakilere diye. Şimdi kesilmez. Ben bunu yaşamımda biliyorum ve tüm davranışlarımı da bu süreçte işte Irak'a gidip gelirken, işte ne bileyim Mısır'a gidip gelirken, işte Suriye'ye gidip gelirken falan hep bu bilgi temeli üzerine kurdum. Yani konuşurken, ederken, davranırken çünkü şeydir, gittiğin yerlerdeki görüştüğün insanların çoğu da o ülkenin sonuç olarak istihbarat oluyor, bilmem ne oluyor falan. Onun için
Bu arada şeyi de söyleyip çayından da yudumladın, ne güzel oldu. Kemal Şahin Talan iyi programlar, güzel insanlar diyor. Mesajı var. Berkay İncesu'nun ve Fırat Kılıç'ın çok kaliteli bilgiler dediğini de evet, seni dinliyoruz.
bundan dolayı da yani o tür ilişkiler vardır ama önemli olan süreci farklı bir boyuta taşıyabilecek resmi ilişkilerin kurulmasıydı. Henüz öyle bir ilişki olmadığını açıkladı. Yani Suriye'de artık bir gece ansızız gelebiliriz. Yok çökeme. Bu süreçler bitti şimdi Türkiye açısından.
Yunanistan'a karşı söyleniyordu. İlk önce Suriye ama sonra Yunanistan'a karşı da söylendi.
Abi herkes
Bu biraz şey mi oldu yani, bu tekrar etmek, işte bir gece ansızı gelebiliriz. Mesela emekli Amiral Türker Ertürk'ün bir şeyi var, sözü var. Yok öyle bir gece ansızın gelebiliriz falan filan diye bir şey yok. Yok diyor yani.
artık Recaicim, yani şimdi Hava savunma sistemleri bile saniyenin bilmem kaçta kaçı kadar uçan bir şeyi gösteriyor. Ansızın gidemiyorsun yani. Anlı oluyor. Herkesin haberi oluyor artık. Sıkı mı? Sen Suriye topraklarına bir uçak kaldıramadın şimdiye kadar. Uçak. Niye? S-400'ler savunma <laughs> sistemini geçemiyorsun zaten. Yani ansızın gidersen, ansızın gidemiyorsun. Anlı gidiyorsun. Yani herkesin haberi oluyor. Gidebiliyorsan öyle gidiyorsun. Gidemezsen gidemiyorsun zaten. Birincisi bu. İkincisi zaten her iki ülkede de seçim psikolojisi olduğu için yani Yunanistan'da seçime çok az bir süre var. Herkes karşılıklı işte hay tuytlarla falan gidiyor. Yani tamamen manipüle etmeye, toplumu manipüle etmeye dönük şeyler bunlar. Ben zaten hep söylemiştim artık Türkiye girebilecek olsa Suriye'de bir savaşa 10 yıldır girerdi. Bir sürü şey yaşandı. İşte uçak düşürüldü, bilmem ne falan filan bir sürü şey olduğunda giremedi. Türk uçağı da düşürüldü biliyorsunuz orada. Şey yapılamadı. Onun için de bunlara çok ihtimal vermedim. Tamamen iç politikaya dönük, seçimlere dönük argümanlar bunlar. Ama mesele şey noktasında biraz olgunlaşıyor hızla yani. Türkiye'deki Suriyeliler noktasında hızla olgunlaşıyor. Artık toplumun belli kesimlerinde bu sorunun çözümüne ilişkin kimi şeyler oturdu. Yani bu iktidarın değişmesinden sonra bu sorunun mutlaka çözülmesi gerektiği çözümünde ki Suriye gelmeleri yönünde çağrılar yapıyor, aflar çıkartıyor. Suriye'de suç işlememiş, katliamlara katılmamış unsurların tekrardan ülkelerine dönüşünün sağlanabileceği yönünde.
Şimdi ben bir şey sormak istiyorum sevgili Ömer.
Evet.
Şimdi bir izleyicimiz de söyleyelim. Cumhur İttifakı, Ankara Cumhurbaşkanlığı Külliyesi ve AK Parti İstanbul İstemli yazmış. AK Parti İstanbul Tanıtım Medya ekibinde çalışıyormuş. Yani Saadet Özel Eğitim Meslek Okulu'nda okumuş. Bir yorum yapıyor. Diyor ki yani ilginç. Dünyaya müjdeyi vereceğiz diyor. Biraz sonra Dolmabahçe'deki Başkanlık Köşkü'nde Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin de katılımıyla Rusya, Ukrayna temsilcilerinin katılımıyla, burada propagandasına kimsenin izin verme diye bir derdim yok ama biz objektif insanlarız. Yani neyin ne olduğunu az çok bilen insanlarız. Rusya, Ukrayna temsilcilerinin katılımıyla tarım koridoru ile hububat meselesiyle alakalı sıkıntılar aşarak imzalar atılacak. Bu imzalarla birlikte dünyaya müjdeyi vereceğiz diyor.
Ne müjdesi?
Ve hala ya ne müjdesiyse hani bu imza atacaklar ya hububat meselesiyle ilgili diyor ya, her kim ülkenin değerlerine saldırıyorsa, yani biraz şeyi var, değerlere merlere <laughs> saldırdı kimsenin yok da gerisinde hazımsızlık sorunu var diyor. Ne anlamı var? Çok da net konuşmamış ama yani şöyle söylüyor bu arada. Yani bu biraz önce söyledikten sonra 23 mesajını veriyor. Diyor ki şimdi altılı masa kurmuşlar diyor. Bir de oradan da devam ediyor.
Şimdi biz gerçeği mi konuşacağız? Yoksa böyle işte tanıtım medya ekibinde çalışanların olması
Görevini yapacak. Canım, sıkıntı değil.
yani görevini yapıyor değil mi? Yani işte yani aynı şeyi
Görevini yapıyor. Görevini yapıyor. Bizim arkadaşlar da altılı masayı izliyorlar. Yani Ankara ekibi olarak. Bugün oradan bir sürü canlı bağlantılar yapacaklar. Arkadaş görevini yapıyor. Çok fazla üzerine durmamak gerek, takılmamak gerekir. İki, Rusya meselesi tabii.
yani ben de öyle düşünüyorum.
Bu arkadaşın söyleminden biraz Rusya meselesine girelim.
Buyur.
Yani dünyaya ilan edilecek şey nedir? Yani Rusya referandum sonrasında Ukrayna'daki kendi sınırlarına yakın bir bölgeyi zaten kendi topraklarına kattı. Her ne hikmetse biz karşı çıktık buna. Yani hatta bırak benim <laughs> CHP'nin dış ilişkilerden sorumlu ne o bir tanesi var. O da karşı çıktı. Neyse yani onu da bir söylemiş olayım. Rusya'nın amacı zaten o bölgeyi kendine güvenli bir hat olarak Rusya'nın da daha Rusların yaşadığı Ukrayna sınırları içerisinde kalan bölgeyi yani güvenli hale getirmekti. Şu an getirdi. Savaşta geri çekiliyor zaten birçok yerden. O sınıra gelip duracak. Böyle bir noktaya geldi. Yani Rusya bence bu operasyonda amacına ulaştı. Geri çekilip orayı artık sakin nokta haline getirmeye çalışacak. Neydi Ukrayna'nın Zelenski miydi? Zelenski de ülkesini bu noktaya düşürülmüş bir başkan olarak da tarihin çöplüğüne atılacak. Süreç böyle gelişiyor şeyde Rusya'da. Tahıl anlaşmasıymış bilmem, Rusya'nın bunlara çok taktığı yok zaten. Yani Rusya Ukrayna'nın tahılları Ukrayna'da kalsın, çürüsün, işte denize dökülsün, o dünyaya gitmesin, dünya açlık yaşasın falan diye bir derdi yok. Zaten daha önce de gemilerin çıkmasına izin vermişti bir anlaşmayla. Şimdi de verecektir büyük ihtimalle. Arkadaş herhalde ondan bahsediyor. Dünyaya ne yapacakmış? Dolmabahçe'den duyuracakmışız değil mi? Bu zaferi.
Yani evet, Dolmabahçe Başkanlık Köşkü'nden Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin de katılımıyla falan diyor. Yani şimdi şey değil, ben onu bilerek belki şey yaptım ama yani bir herkesin bir aynaya bakması lazım. İçinde bulunduğumuz koşullarda pazara gittiğimiz zaman, pazara gidildiğinde ne var ne yok, ekonomik durum nedir ona bakmak lazım. Yani beşli çeteden bahsetmek lazım. Bu arkadaşımız iyi izliyor anladığım kadarıyla. Biz de doğruları söylemekten geri kalmamamız gerektiğini düşünenlerdenim. Zaten söylüyoruz. O konuda devam edelim. Çok ciddiye alacağım olduğundan dolayı değil ama çok böyle ilginç izlemeleri de yani bir anlamda hoş.
İşini yapıyor, işini yapıyor. Para alıyor, işini yapıyor.
Kendi işini yapıyor. Yani doğal, ben de öyle düşünüyorum. Senin gibi düşünüyorum. Peki Ömer, şimdi tabii İran'ı konuştuk. Bölgemizdeki güncel gelişmelere yönelik de tabii bir operasyon artık bu saatten sonra gerçekten ne bileyim Rusya'nın durumu da biraz tabii şey, sonuçta bir savaş yürüyor. Ve böyle bu savaş sadece Ukrayna'yla olan sınırlı bir savaş değil. ABD ile Avrupa Birliği ile karşılıklı bu savaş dediğin illa silahların atıldığı sadece Ukrayna'daki gelişmeler değil. Öyle ekonomik bir savaş da veriliyor yani karşılıklı Avrupa Birliği ilişkileri var. Avrupa Birliği'nin yatırımları var. ABD öbür taraftan diğer ülkeleri destekleyerek, NATO bir taraftan. Şimdi bu şöyle bir süreçte Suriye'nin özellikle bu İdlib'e bir operasyonu söz konusu olabilir mi? Ne olur?
Yani birkaç yerle görüştüm ben bu konuda. Şu an için çok olası gibi görünmüyor. Çünkü yani Suriye daha çok önce kendi zeminini sağlamda tutmaya, sağlamlaştırmaya çalışıyor. İki, şu an zaten İdlib abluk altında. Suriye tarafına dönük zararın, yani saldırı vesaire gibi şeyin zemini ortadan kaldırılmış durumda. Onun için de zaten Suriye'ye dönük çok fazla bir eylemlilikleri yok. Sadece işte uzaktan belki bir iki bir şey attıkları bir şey var. Ama tabii bizim İçişleri Bakanı'nın bir açıklamasıyla tabii tekrar biraz daha oraya değinerek gidelim. Menbiç'ten uçan iki kız Mersin'e geldiler ya planörlerle. Suriye gene Menbiç ekseninde gündeme getirildi. Tarsus'a iniyorlar. Kaç 1200 küsür kilometre mi? Kaç 12 saat uçuyorlar, 13 saat uçuyorlar. Tarsus'a iniyorlar. Oradan TC'ye gidiyorlar. TC'deki polis evine saldırıyorlar, ölüyorlar. Bizim İçişleri Bakanımız açıklıyor bunu. Şimdi bir kere Menbiç'te Ruslar var. Yani işin şeyine bakalım. Ruslar var, Suriye askeri de var. PYD'de var şeyde. Yani dış kısımlarda PYD var, iç kısımlarda Rus askeriyle şeyler var. Birincisi bu. Yani oradan bir şey kaldırıp bu tarafa geçeceksen kesinlikle dediğim gibi Suriye hava sahası tamamen Rusların kontrolü altında. ABD'yi bile kontrol eden Rus hava sistemidir. Orada savunma sistemidir. Ruslar izin veriyorlar. Bunlar çıkıyorlar demektir. Yani öyle bir şey var ise diye bir kurgu yapıyoruz şimdi biz. Bizim İçişleri Bakanımızın söylemi üzerinden bir kurgu yapıyoruz.
İkincisi, planörde öyle bir benzin deposu olması gerekir ki planör tabii motorludur bu. Motorla çalışır. Yani 12 saat, 13 saat uçabilecek kadar da bir benzin, uçak benzini, yani kaliteli benzin olacak bir depo olması gerek ki planörler genellikle yani yarım saat, bir saat falan uçan türde şeylerdir. Hava araçlarıdır. Bunu da geçtik. Yani 12 saat uçuş. 12 saat havada bir şey uçacak Türkiye'de göremiyorsa hava kuvvetleri istifa etsin. Hava kuvvetleri.